Yalnızlığım, iyi ki varsın yanımda. Kimsenin olmadığı kadar meşgul yalnızlıklarım. Rıhtımıma yanaşacak gemilere bile yer yok yalnızlığımda. Benim adım Yalnızlar Rıhtımı. Kimseyi istemiyorum bugünlerde yanımda. En çok kendimle anlaşıyorum. Arada bir kızdığım, tartıştığım oluyor tabii ki. Ama kızdığında bile beni terk etmiyor en azından. Yani seviyorum yalnızlığımı, yalnız tarafımı. Geçmişimi yad, geleceğimi hayal ediyoruz birlikte. Kimsenin bilmediği yerlere bile gidiyoruz orada. Bazen dağıldığımız ve toparlandığımız bile oluyor dönüşte. En fazla bir ya da yarım gün sürüyor sevincimiz. Hemen geriye dönüveriyor bulutlar. İndiriyor yağmurunu üzerimize tüm gücüyle. Biz de ıslanıp seyrediyoruz buruk bir hüzünle. İşte ben de böyleyim bu aralar. Yalnızlığımla can ciğer arkadaşım. Hissediyorum, o da yakında terk edecek beni. Ancak bu kadar direnebildi demek ki. Olsun. Daha içimde büyüttüğüm keşfedilmemiş çok yalnızlıklarım var benim. Bir gün olur, onlarla da dertleşiriz. Yüreğimdeki boş kalan köşe başlarında.